Çok hızlı bir giriş yapayım mı?
Ya hak bismillah.
Go.
Bugün global hip hop uzmanı ben Gucci Terlik ve Kırklareli Üniversitesi
Rapte edebiyatı kes bölüm dekanı
Membo ile beraber genç Türk rapçilere bakacağız. Bu videonun birincisini geçen sene çekmiştik ve çektiğimiz video gerçekten benim için de eğlenceli hem de ve arkadaşlarımıza ufacık da olsa biraz destek çıkmış oluyorduk. Bunun ikincisini çekmenin zamanı gelmişti artık. Dün Instagram'dan sorduk, bildiğiniz rapçileri, çok ünlü olmayan bize atın, dinleyelim, hakkında görüşlerimizi sunalım.
<laughs> cümleyi kurar.
Oradan da arkadaşlar bize sevdikleri rapçileri gönderdiler. Bugün onlara bakıp değerlendireceğiz.
Five hundred fifty, six hundred hundreds, seven hundred twenties, let's get straight to it. eight hundred tens, what's that eight bands? Hit the store and get some rubber bands, let's get straight.
Tamam, kiminle başlıyoruz o zaman?
Sonkei Shousen. Hadi baştan.
Tamam.
Hadi.
Kiminle başlıyoruz?
Abi telaffuzları bizim için zor çünkü ilk defa duyuyoruz isimlerini. Ama Sonkei Shousen Türk kendisi.
Çinli değil.
Bizi arama.
Kim arıyorsun amına koyayım?
Dostlarım her günde düşüyor düşüyor dara. Sakın götün sıkışınca gelip beni arama. Yarınlar yakında götürecek bizi uzaya. O zaman gelince bizi sakın arama.
Alamıyorum istediğimi şu sıralar. Cebimde dönüyor bütün bozuk paralar. İstiyorum yazı ama geliyor hep soralar. Yetinemiyorum artık bu kadarıyla. Daha yukarıya çıkmam gerekiyor, bunun farkındayım. Sebebi ileride olacak olan. Çıkamıyorum bu bokun içinden. Ne yapabilirim bunu da bilmiyorum inan. Daha dibe batıyorum her gün daha dibe.
Güzel.
Sebebi ne? Elimde bir şişe, yanına çek. Şunun hadi sor bir şey. Bende elli kağıt yarısı sonra pay.
Güzel.
Bana mı ses ediyorsun zor bir şey. Bu sonrası korku ve bir ton endişe. Herifi kes koyacak iş ayıp bak oğlum çek sote. Sonra vur dize bu ibne. Ses çıkaramaz bir tipte ah. Kafalar pise tutu dipte bak.
Çok güzel.
Al keke çek daha evi vur bam. Ekibim keko dızo mafya.
<laughs> İşte bizim ekipten bahsediyor. Ekibim Duzo, Kro ve Mafya mı dedi?
<laughs> Keko dedi bir de.
Ne dedi? Aynen.
Abi nakarat falan süper ya.
Bak bir şey değil mi? Dürüstçe yorum yapalım abi. Lütfen alınmacı gücenmeci olmasın yani bu videoda. Şarkı başladı.
Hı hı.
Dedim ki aga bok gibi bir şarkı. İkinci arkadaş da böyle bayağı sardı.
Sardı ya. Hayır.
Kendini güzel dedirtti falan, böyle oynattı yani. Kırklareli Üniversitesi e, rapte edebiyat yapma bölüm dekanının görüşlerini alalım. Şarkı acaba güzel miydi Memboy?
Süperdi abi. Nakarat da güzel, beat de güzel, beğendim.
Beğendin yani.
İlerleyin abi, olacak sizden.
Aynen. Akış nasıl peki?
Akış da güzel.
Dur bir devamını da dinleyelim bir.
Kafalar pise tutu dipte bak. Al keke çek daha evi vur bam. Ekibim keko dızo mafya.
Dostlarım her günde düşüyor düşüyor dara.
Keko Duzo Mafya.
Sakın götün sıkışınca gelip beni arama.
Arama.
Kimi arıyorsun amına?
Yarınlar yakında götürecek bizi uzaya.
Kimi arıyorsun amına koyayım?
O zaman gelince Bizi sakın arama. Dostlarım her günde.
Bak fena değil ha. Bak belki az önce biraz keskin yorum yapmış da olabilirim. Çünkü ya, adamı ilk defa duyuyor kulaklarım, tamam mı?
E tabi.
Bir böyle bu ne tarzı böyle olmuştum.
Ya bende de o çok oluyor. Mesela bir birini dinliyorum. Mesela Konkar'dan örnek vereyim.
Hı.
Hani böyle çevrem dinliyordu. Lan bu ne amına yapıyordum bildiğin.
Hı hı.
Evde bir evde bir kendim açtım böyle.
Ben de bu arada.
Hani bir şans vereyim dedim adama.
Sonra geçen gün geçen gün sana dedim ki Memboy gel bir kanka dışarı çıkalım böyle.
Sonuçta yemek.
Geldin arabayla aldım seni.
Aynen abi direkt.
Açtık abi. Black Top be my boy.
Not be boy.
O kadar.
Güzeldi. Abi şans verince hakikaten böyle oluyor yani.
Aynen. İkincisinde bana da fena gelmedi bu arada.
Farkına varıyorsun güzelliğini.
Ya beğenmesem beğenmedin derdim yani.
Seni esir alacağım, beyin birinizle eğlenip birini satacağım. Peki filminizde bana göre bir sahne mi var? Birkaç seneye taptığın o rapçilerin hepsiyle bir stüdyoda oturup gece parti yapacağım. Sen de beni çekemezsin.
Hadi. Bak çok güzel bir özgüven. Şimdi bak sözleri tamamen tek dinleyişte ezberlememiz mümkün değil ama şu tarz şeylerden bahsediyordu. O işte dinlediğiniz sevdiğiniz rapçileri stüdyoda toplayıp parti yapacağım zamanı geldiğinde. Güzel bir özgüven.
Özgüven aynen.
Boş mu dersen hiç boş gelmedi. Çünkü ben bayağı beğendim abi. Onaylandı.
Onaylandı aynen öyle. O zamansa ikinci şarkımız hangisi?
Bir daha mı alsak? Buyurun.
Buyuralım bakalım efendim.
Buyurun efendim. Kırklareli Üniversitesi Rap'te Edebiyatı Kes bölüm dekanı.
O kadar abi. O zamansa ikinci şarkı gelsin abi.
Abi ikinci şarkımız Deniz the Lightbringer, İlgim Değil. Bu arada kopya çektim oradan bak. Oraya baktım. Şimdi rap'te mahlas, nickname. Bunlar önemli abi. Burada hemfikiriz. Nickname sana nasıl geldi? Şey değil yani. Tyler the Creator değil.
Aynen <laughs> o değil yani.
Değil. Ee, Deniz the Lightbringer. Ya buna biz karışabilir miyiz? Karışamayız yani. Bizim ne haddimize? Adam seçmiş adını. Senin adın niye Gucci Terlik lan?
Yani.
Lan adın Gucci Terlik, millete nasıl laf atarsın lan? Diyenleri duydum gibiyim. Ya bana böyle tek bakışta aa ben bu adamı dinleyeyim gibi gelmezdi mesela.
Aynen aynen. Mesela o görüşü vermiyor sana ama bakalım ya şarkıyı bir dinleyelim.
Aynen. Bakalım.
İçeriği değerlendirelim.
Aynen abi, şarkıyı mı dinliyorsun, adamın nickname'ini mi inceliyorsun? Derler adama.
İlgim değil. Sürükler ilgim değil. Otobana bas git. Hiçbiriniz ligim değil ya. Ligim değil ya. İlgim değil. Hiçbiriniz ligim değil ya. Ligim değil ya. Bas kick ve de başım hep dik. Elon Musk gibi bayram asa dik tik. Yine week week geleceksin retreat. Bas quick gibi tacı kafayı dik dik sen. Tweet out tweet out git yine tweet out. Benim önüm arkam sağım solum parlak.
Çok güzel bu.
Geride kalanlara oradan ateş yak. Hislerinize olamam hiç ortak.
Dur bakalım.
Güzel.
Çok hype'lanmayalım abi.
Sakin dinleyelim.
Duydunuz mu Deniz kardeşim? Ha.
İlgim değil.
Sürükler ilgim değil.
Benim de.
Batsa bana bas git. Hiçbiriniz ligim değil ya. Ligim değil ya. Ligim değil. Atamam yine bil.
Bu bayağı iyi.
Batsa bana bas git. Hiçbiriniz ligim değil ya. Ligim değil ya.
İlgim değil ya. İlgim değil.
Kız kıvrak köşede havası tavan. Kalsa da ortada dımdız.
Kanka hiç durdurmadık. Şarkı kendine bayağı sardı, dinletti.
Aktı.
Aktı.
Aktı bildiğim böyle.
Ellemedik abi. Hiçbir abartı yok. Aktı abi, aktı götürdü, dans ettirdi, şey yaptırdı. Şey havası yok yani, biz isyankarız da öldük. Ben bu şeyler beni bazen çok sıkıyordu böyle. Aktıran, eğlendiren, müzik oynarken arkada dinlersin, basket oynarken arkada dinlersin.
Aynen abi böyle. Yani bilgisayardan oyun oynarken.
Takılırken bilmem ne, her şeyi dinlersin yani. Çok şaşırdım. Kaç izlenmesi vardı? yedi yüz yetmiş beş izlenmesi mi ne vardı?
Abi Deniz Lightbringer ligim değil. O kadar iyi.
İlgim değil.
Ligim değil mi lan?
İlgim.
İlgim değil.
Ama ligim değilsiniz. İlgim değil. Sürtükler ilgim değil. Abi bu arada cidden iyi ya.
Oğlum iki yüz altmış iki izlenme lan bu arada. Sen yedi yüz falan dedin.
Aynen. Dekan Bey, sanırım sizin burada bir şey demeniz gerekiyor.
Ne gibi?
Hani üçüncü şarkımız ne gibi mesela?
O zamansa üçüncü şarkımız gelsin.
Abi üçüncü şarkımız Lucid Butterfly'dan Change.
Change.
Change diyelim. Bizim Discord'umuzda olan bir arkadaş. on dört yaşındaymış kendisi, rap yapıyor. Kendisiyle samimi söylüyorum hiçbir tanışmışlığımız, böyle muhabbetimiz, konuşmuşluğumuz yok. Kendisi atmadı bana şarkısını. Instagram'dan yine önerilenler arasında. on dört yaşında diye özellikle bir merak ettim. Bakalım.
Biz bize yeteriz dediniz hani, dostlarım bıraktı şimdi beni. Yarı yolda kaldım, ne yapacağım dedim. Kendime sordum, var neyim, kaybedecek hiçbir şeyim yok benim. Yetmedim bu kadar içtiğim.
Bir yer şey yapsın ya böyle ne bileyim hani üç dört yaş daha ilerisi falan. O zaman yapsa olur olur olur. Ama şimdi sesi tam oturmamış gibi. Ergenlikte daha yeni yani.
O zaman çok hafif bahsedelim ya. Şimdi Dekan Bey'le bir istişare geçirdik. Acaba şarkıyı koymasak mı? Çünkü genel olarak ikimizi de sarmadı. Sonra bazı şeyleri göz önüne aldık ve bu açıdan bir değerlendirme yapalım dedik abi sadece. Şunda bir hemfikiriz. Yaşı daha çok genç.
Yaşı daha çok genç aynen abi.
Sesi oturmamış abi.
Oturmamış.
Okuyuş tarzında kendini kasma var.
Kasma var.
Böyle dının dın dın dım dırım, hemen buna uydurayım.
Hmm.
Çok kalıplara uyayım. Kendi rahat açımı kullanayım gibi bir şey çok yok.
Abi bak çoğu beat'te zaten böyle akıcılık vardır ama mesela adam şey yapar. Ona uymak yerine kendi ses tonunu önde bulundurarak hani ilerlemeye çalışır. Bu arkadaş öyle yapmamış işte, böyle beat'le beraber tınınınınını gideyim şeklinde.
Yani beat'in atıyorum tam böyle başlangıç bitiş yerlerini kendi sözlerini uydurmak zorunda değil diyorsun yani böyle.
Aynen o onu demeye çalışıyorum.
Sözlerini oku, beat'le beraber dans etsin.
Aynen.
Ya biz dinleyiciyiz, tamam mı? Biz rap yapan insanlar değiliz. Biz size gidin de stüdyoda şöyle kayıt alın, şu beatleri kullanın falan diye taktikler veremeyiz abi. Dinlerken ne hissettik, kulağımıza neler geldi, bunlardan bahsediyoruz işte.
Dediğim gibi hafif bir kasıntılık sezdik. Ses daha oturmamış arkadaşın. Ama şöyle bir şey. Şimdi on dört yaşındasın. Kendim on dört yaşında ne yapıyordum? Çok güzel bir geleceği olabilir gibi düşünüyorum. İnşallah da olur.
Ben bir şeyler görüyorum bu çocukta yapar.
Dekan Bey, alalım ünlü sözünüzü.
O zaman dördüncü şarkımız gelsin abicim.
Devraz, Modum Böyle.
Modum böyle.
yüz otuz beş views. Hadi bakalım.
Ne yapayım modum böyle, ne yapayım modum böyle, ne yapayım modum.
Ulan şarkıyı daha yeni başlatmadık mı lan? Hiçbir giriş yok. Bak bu benim ilk dikkatimi çeken nokta oldu. Şu anda ilk defa dinliyoruz abi. Başlattım, tak diye şarkı başladı.
Direkt şey.
Ben ilk başlarda böyle bir intro tarzı, hafif böyle bir beat'i bir duyalım, kulağımız alışsın tarzı şeyleri severim.
Önden bir bakalım ya.
Bir tadalım hafif yani.
Leblebici de bile satmıyorlar.
Ve bu arada bir şey diyeceğim. Şey değil mi? Not all heroes wear caps tersten.
Tersten.
<laughs> Aynen abi.
Çünkü bıktım artık sahtelikten, yoruldum bile.
Bak.
Ne yapayım modum böyle, elimde değil.
Arkayı duyuyor musun?
Bir gün sormasanız ne olurdu sanki bir kez.
Duyamam.
Anlasanız ölür müsünüz lan halimi be. Ne yapayım ne yapayım ne yapayım, sıçayım lan talihime. Eğer kaybolursam ödül verin katilime. Kara gecelerin ışığını kaybettim ben, arıyorum ama o da yanımda değil. Belki önemsizim biliyorum, elbet pişler duyuyorum bunu ama sikimde değil.
Hı.
Ya
Dekan Bey. Kanal sizin.
Abi.
Ne söylemek istersiniz?
Şarkı akıyor, tamam mı?
Tamam.
Ama en büyük eksiklerinden biri hani vurguladın ya böyle başta bir beat'i duyalım diye.
Şarkı güzel şarkı. Böyle takılmış, işinden gelenleri söylemiş.
Aynen.
Akar. Buyurun Dekan Bey.
O zamansa abicim beşinci şarkımız gelsin.
Vita ve Renove'dan Kırılmayan Şifreler şarkısı. Direkt dinleyelim.
Let's go.
Kırılacak şifreler, çünkü güçlüyüz biz lanetimizden. Kırılmayan şifre gitsinler.
Güzel.
Siyah olmuş duruyor.
Bak bayatlayacak hissettirdi.
Bu işte giderek oluyorum usta. Son sesinde bağırman gerek susma. Ömrünün yarısı da geçecek sorunla, diğer yarısı da olumsuz umutlar. Ellerimi uzatıyorum geleceğe negatifi pozitife çeviriyorum. İleriye gidiyorum ölümüne mücevherin gözlerine bakıyorum, uyguluyorum seslerine yaklaşma bölgelere.
Hadi biraz konuşalım. Bak şarkı güzel şarkı mı? Güzel şarkı. Uğraşılmış şarkı mı? Uğraşılmış şarkı. Çocuğun rap müzik hakkında bilgisi var mı? Var. Mırıldanmalarıyla şeyleriyle bana o hissi veriyor. Bak baktığımızda biz bak şarkıları da böyle genel olarak baktık, tamam mı? Arada geçtiğimiz çok şarkılar da var. Yani böyle hiç olmamış dediğimiz şarkılar da var. Bundan emin olabilirsiniz yani. Genel olarak bak yapılan şarkıların teması böyle düşük modda. Bak Deniz the Lightbringer'a bakıyorsun abi. Yüksek modda, eğlenceli. Biz sözleri eleştirebilir miyiz? Şu sözleri yazmışsın, bu sözleri yazmışsın diye. Hayır abi. Türkiye'de yaşıyoruz. Ekonomimiz kötü. İmkanlarımız kötü abi.
Aynen abi. İnsanların
İnsanlar böyle resmen böyle işte şey yapıyor falan. Ee, dediğim gibi belki de bu yüzden Türkçe müzikten biraz daha kaçıyorum. Çünkü benim eğlendiğim müzik tarzı. Ben müziği eğlenmek için dinliyorum abi. Sorunlarımdan kurtulmak için de dinlediğim oluyor. Oluyor ama genel olarak ben bu müziği eğlenmek için dinliyorum. Ya Dekan Bey, illa ben mi hatırlatacağım her şarkıda?
of. O zamansa yedinci şarkımız gelsin.
Gelsin bakalım. yedinci şarkımız abi.
altı lan altı.
Altı mı yedi mi? <laughs> Nasıl da hemen atlıyor.
Ya her kaçıncı şarkıysa işte. Ben dinlememiştim abi. Ama yine bir kitlesi olan, mesela yüz binlerde streamleri olan bu şarkı on üç bin dinlenmiş mesela. Chef Bi.
Chef Bi.
Chef Bi Gecenin Köründe. Şuradan bak, video klibi de izleyebilirsin. Video klipli şeyler daima artı bir adım öndedir.
Baygın bu bitmek bilmez bir yangın. Beni buradan kurtarman lazım. Seni herkesten farklı sandım. Gece gündüz fark etmez tatlım. Aramızdaki buzlardan kaydım. Beni buradan kurtarman lazım. İçmekten yoruldum artık. Gözlerim hep yarı baygın. Bu bitmek bilmez bir yangın. Beni buradan kurtar, beni buradan kurtarman lazım.
Arada öksürdüm de oraya kestik.
Nasıl düştün sen o yüksekten, gözümdeyken birden aklıma birden ikiye bölündük bak birden. Çalıyormuşsun vaktimden. Yüzüme gülerken ve severken, hep nefes nefeseyken, sevişirken, beni kendine çekerken, yok ederken, yolunu gözetlerken, gidiyorken, yeah.
Biraz konuşalım abi hadi. Tecrübe kendini her yerde belli ediyor. Yani bak, amatörlükten yoksun. Gerçekten artık ben birkaç adım attım. Bu benim şöyle bir işim. Profesyonelliği hissediyorsun yani.
Evet, adam doğru.
Belki bak amatör bir rapçi mi piyasada, piyasaya bakarsan, yani böyle rap piyasasına bakarsan belki amatör diyebilirsin. Ama karakter olsun, müzik olsun, e, video klip olsun, amatörlükten gerçekten çok yoksun. Şarkı gerçekten güzel bir şarkı. on üç bin stream'den çok daha fazlasını hak eden bir şarkı. Bir de bu bizim ilk bakışımız şimdi. Ben gerçekten beğendim.
Ben de beğendim ya. Adamın yeteneği konuşuyor bildiğin ya. Güzel.
Dediğim gibi Türkçe şarkı çok sevmeyen bir insandım. Çünkü anlattığı şeylerden bilmem neden. Dert yine var, şey yine var ama kendi anlatım tarzıyla bu şarkı yine böyle kafa sallanarak dinlenir tarzı vermiş.
Ya böyle hani arada böyle şey yapmış, dertlerini anlatmış ama hani akıyor bu şarkıda ya. Akıcılık var.
Ünlü yazar Mehmet Yılmaz ne demiş? Akıcılık var. Akıyor. Şimdi dekanım, bu videoluk bizim inceleyeceğimiz şarkılar bu kadar. Ama bizim daha keşfetmediğimiz ve güzel olan bir sürü şarkı var.
Aynen öyle abi.
Umarız bu videodan sonra bunlar bize daha çok ulaşır. Biz bunlara da bakarız. Bu tarz videoların mesela devamı da gelebilir. İsteriz abi. Hak eden kişi, bu işe önemi veren kişi ve sadece emek vermek, sadece çok çalışmak kesinlikle yetmiyor.
Emek veren kişi.
Gerçekten hakkıyla yapan, güzel yapan kişilerin yükselmesini isteriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet.